Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Yaz kış deneyebileceğiniz, kışın elmayla, yazın şeftaliyle falan süsleyebileceğiniz bir kekle geldim. Mükemmel ve efsane bir tadı var. Hemen böyle üzerine ceviz ve şeftalilerle süslüyoruz. Tabii burada süsleyemiyorum. İki tane şeftali yetiyor. Ya da siz şeftaliyi az seviyorsanız aralarına boşluk bırakabilirsiniz. Ceviz, isterseniz kuş üzümü veya normal bir üzümle de süsleyebilirsiniz. Bende ceviz vardı ve fırına verdim. Kendime sütlü bir filtre kahve hazırlıyorum. Yazın aslında soğuk kahve güzel giderdi. Ama ben filtre kahveyi seviyorum.
Çırptım çırptım karıştırdım. Kendini al karıştırdım.
Burada sütümü kaynatıyorum ve sütümü çırpacağım.
Wow, çok güzel oldu.
Kahvem olmuş, demlendi. Fırını kontrol ediyorum. Köpürdüğüm sütümü de üzerine ekleyip üstüne süslemek için de Jacobs döküyorum. Çok güzel oldu.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Anneme de bir tane soğuk kahve yapıyorum.
Kendini al karıştırdım.
Dibinde kalan köpüğü de süt ile çırpıp döküyorum. Ve kekim geliyor. Hazır mısınız? Ta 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 tam. Kekin harcından bir bardak hazırlamıştım. Onu üzerine katıyorum.
Kendini al karıştırdım.
Afiyet olsun.